Omuz baş omuz formasyonu aslında adından da çağrışım yapabileceği gibi insan vücudundan yola çıkarak bunun grafiklerde görsele döküldüğü bir formasyondur. İnsan vücudunda olduğu gibi bir sol omuz, bir baş ve bir de sağ omuz. Bu formasyonda kilit nokta olarak takip ettiğimiz ise boyun çizgisi. Bu kırmızıyla gördüğümüz yatay çizgi. Omuz baş omuz formasyonu yükselen piyasalarda meydana gelir. Yatırımcıların trend oluşumunu önceden iyi gözlemlemesi gerekir. Yükselişin başladığı yerden devam eden harekette görüldüğü gibi bu insan vücudunu andıran şekil ortaya çıktığında bizim dikkat edeceğimiz bazı unsurlar var. Bunlardan birincisi omuz baş omuz formasyonunu söyleyebilmemiz için sağ omuzun, yani baştan altta kalan ikinci bölgenin ilk omuzdan, yani sol omuzdan çok yukarıda gerçekleşmemesi ve baş bölgesini geçmemesi. Çünkü yani bunu kendinizden düşünün. Hiçbir insanın sağ ya da sol omzu başından yukarıda değildir. Eğer böyle bir görüntü oluşuyorsa zaten bu omuz baş omuz formasyonu olarak adlandırılamaz. Formasyonun teyidini almak içinse boyun çizgisi olarak adlandırdığımız bir bölge var. Boyun çizgisi sol omuzdan, yani başın solunda kalan omuzdan çektiğimiz yatay destek çizgisinin, yatay trend çizgisiyle yine burada kesişen, birleşen noktaların bir trend oluşturmasıyla elde ettiğimiz çizgidir. Boyun çizgisinin bu formasyondaki önemi ise şu noktayla çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Boyun çizgisi kırılmadan trend, yani omuz baş omuz formasyonu teyit edilemez. Omuz baş omuz formasyonunun teyidi için boyun çizgisi altında kapanış görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi çünkü burada çeşitli seferlerde sarkmalar, yani testler oluşmasına rağmen bir kırılma yaşanmıyor. Ta ki kapanış gerçekleşene kadar. Omuz baş omuz formasyonunu bulduğumuz zaman, piyasada bunun gerçekleştiğini gördüğümüz zamansa hedef olarak baş ile boyun çizgisi arasındaki bölge, yani gördüğümüz şu yükseklik kadar bir hareketin fiyatlarda oluşmasını bekleriz. Burada da gördüğümüz gibi boyun çizgisi kırıldıktan sonra düşüşün devam ettiğini, bir trend oluştuğunu ve bu trend dahilinde de şu mesafenin kat edildiğini görüyoruz.